Bana hep diyorsunuz. Ya abi Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki fark ne? Söylüyorum Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki fark ne? Bir, Galatasaray Fenerbahçe'den şampiyonluğu daha çok istiyor. İki, Galatasaray sanki şampiyonluğa acıkmış. Daha aç. Daha hırslı, daha istekli, daha arzulu, daha mücadeleci. Kendini parçalıyor Galatasaray. Sanki Galatasaray yıllardır şampiyon olamıyor. Sanki on dört senedir şampiyon olamayan bir Galatasaray var. Fırsat bu fırsat, biz bu fırsatı kaçırmayalım, şampiyon olalım dercesine hareket eden bir Galatasaray var. üç senedir diyoruz ki ya tamam geçen sene şampiyon oldular. Bu sene doymuş bir Galatasaray olabilir. Sonra bir bakıyoruz daha çok acıkmış. Sonra bir bakıyoruz daha çok acıkmış. Sonra bir bakıyoruz daha çok acıkmış. Abi yıldız mıldız bırakmayacak. Bütün yıldızları çakacak buraya Galatasaray bu gidişle. Galatasaray Fenerbahçe'den daha aç, daha istekli, daha çok istiyor. Şampiyonluk modunu daha çok açan bir takım görüyoruz.